Tek başıma araba kiralayıp 16 gün boyunca Fas tatili yapmaya gidiyorum.
اللهم إني أعوذ بك من وعثاء.
Tanja Havaalanı'na indikten sonra bir sim kartı alıyorum ve önceden rezervasyonumu yaptırdığım arabamı teslim alıyorum. Ondan sonra Tanja sokaklarını keşfetmeye başlayabilirim. Yeni gittiğim bir şehirde arabayla şöyle küçük bir şehir turu yapmayı çok seviyorum. Ondan sonra kahvaltı yapacağım yere geçiyorum. Garsona söylediğim cümle tabii ki de "I wanna try traditional food" olacaktı. Güzel bir Fas kahvaltısı yapıyorum. Üstüne de şöyle Fas'ın meşhur naneli, yeşil çaylı demlenmiş bir çayını içiyorum ve gezmeye başlayabilirim artık. Fas'ın en kuzeyinde Atlantik Okyanusu ile Akdeniz'in birleştiği yerde bulunan bir adet deniz fenerine gidiyoruz. Buranın manzarası ve bahçesi gerçekten muazzamdı. Mayıs ayında Tanja'nın havası da efil efildi, çok beğendim. Deniz fenerinin tepesine çıkıp bir de tepeden manzarayı izlemek istiyorum. Bu deniz fenerinin sadece 27 kilometre karşısında İspanya bulunmakta. Fas Kuzey Afrika'da bir ülke ama ben Tanja şehrindeyken hiç Afrika kıtasındaymışım gibi hissetmedim. Deniz fenerinin bir tarafı dağlarla bir tarafı da denizle çevrilmiş çok güzel bir konumdaydı. Öğleden sonra da uçakta tanıştım ve Tanja'da yaşayan arkadaşımla buluştuk. Beraber bir şehir turu yaptık. Benim yerel rehberim oldu o. Cuma günü bütün Faslıların tencerelerinde kuskus yemeği pişermiş. O yüzden annesi de beni öğle yemeğine kuskus yemeye davet etti. Yapılan kuskusun bir tabağını akraba ya da komşuya vermek gelenekmiş. Bu bir tabaklık kuskus da benim kısmetimmiş bu sefer. İkindinle şöyle bir gün masası kurdular ve beni çok güzel ağırladılar diyebilirim. Akşamleyin bütün kızlar toplanıp dışarıya çıktık. Fas'ın sokak lezzetlerinden olan salyangozu denedim. Burada da salyangozun haşlandığı o suyu içiyorum. Gerçekten aşırı lezzetliydi. Eğer salyangoz olduğunu bilmeseydim daha da yemek isterdim herhalde. Ve ilk günümüz burada biter.